Bakın şimdi bir püf noktası paylaşacağız. Ee, biraz gürültülü olacak ama iki saniye içinde bu hazır olmuş olacak.
Dur ben sana, ama benimkiler biraz şey şişko oldu. Şöyle bırakayım.
Gene kıyamadın. El bu.
Ha ya ama şey diye.
Tamam. Şimdi bakın şöyle bak.
Ha. Böyle attım işte.
Bir de tam istediğim gibi oluyor.
Tel tel didikliyor.
Tel tel oluyor salata için. Vallahi süper. En çok sevdiğim yöntem pratiklik. Bunu daha ağzı dar bir şey. <laughs> Annem gibi, tamam tamam. Tavuklarım ziyan olmasın, temiz.
Bitir bitir, ben alacağım onların hepsini.
Mermerim temiz. Oldu bence, tamam. Vallahi süper oldu ya. Bakar mısınız?
Vallahi.
Bak, elde böyle ayıklayamazsınız. Bunu didemezsiniz bu şekilde.
Didik didik.
Vallahi efsane.
Çerkez tavuğu formunda oldu vallahi, değil mi?
Bayıldım. Bak, minicik yaptık. Bunu da böyle evde bir mikseriniz varsa şipşak yapabileceksiniz. Tavuklu salata. Bir adet tavuk göğsü, iki adet salatalı, bir adet salatalık, bir adet kapya biber, sekiz on adet çeri domates, bir su bardağı mısır, beş yemek kaşığı mayonez, bir yemek kaşığı süzme yoğurt, bir diş sarımsak, karabiber, tuz, bir çay bardağı kuru ekmek parçaları veya galete e, ve dereotuyla taçlandıracağımız pratik bir salata yapacağız. E, hemen ben sosunu hazırlayacağım. İç harcı neredeyse hazır çünkü. Tavuklarımızı fırına vereceğiz. Şimdi burada yoğurdum var. Yoğurdumu şöyle alıyorum. Şunu önümden serpileceğim. Heh. Kartları da arkaya atabiliriz artık. Şöyle yoğurt sosumuz için yoğurdu önden bir çırpıyoruz. Tuzumu ve karabiberimi şöyle koyuyorum. Ve tabii ki mayonez bir kaşık yardımıyla mayonezimi de yoğurdumun içerisine şöyle alıyorum. Evet, cumaya yakışır bir salata efendim. Salata tarifi. Hanımlar şimdi cumadan sonra mutfağa girecek. Allah kolaylıklar versin. Aynı şekilde ben de. Şöyle bakın, mayonez, karabiber, tuz, yoğurt karışımını önden şöyle bir yaptık. Ve güzelce çırpma işlemi yapıyoruz. Şöyle alayım mı Serpil'im?
Al kuzu.
Ee, uzunlamasına kestiğimiz biberlerimizi içerisine alıyoruz.
Tavuk formunda yapmaya çalıştık.
Birazcık mısırını alacağım. Şöyle sonrasını üzerinde kullanacağım. Şöyle birazcık daha çırpıyorum. Ee, salatalığımız var. Salatalığı da böyle yine Ditme şeklinde, yani uzunlamasına doğruyoruz ki e, bütün yapmış olduğunuz lezzetler eşit parçada gözüksün. Şöyle. Bu salata gerçekten diyet yapanlar içerisine mayonez koymasın. Mayonezsiz bir şekilde hazırlayabileceğiniz güzel bir lezzet. <clears throat> Şöyle. Bunları da böyle doğrayacağım.
Mısırını aldın mı sen?
Yuvarlak yuvarlak. Mısırın birazını koydum. Birazını üstünde kullanacağım. Şöyle. Tamamdır. Bunu da ince ince kıydık. <clears throat> yirmi dakika dedin az önce.
Ne oldu Allah sen ne oldu? Yarım saat var rahat olun dedi değil mi?
Hmm. Tavuk var. Tavuk yapacağız. Olmadı helva kavururuz, ne yapalım? Şekerim var, yağım var. Ne yapayım? Helva yapsana.
Aa, hamurumuz da var baksana.
Helva yapsana.
Ne dedi Allah sen kaç dakikamız varmış?
otuz dakikamız varmış.
Ee, sayın stüdyo yönetmenim bize şey ettirseydiniz buradan göz kırpsaydınız yemezdik Yüksel Bey'in söylediği.
Alperen, neden yapmadın kardeşim?
Yedik. Bildiğin Yüksel Bey yedik har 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 çalıştık burada. Neyse.
Olsun.
Alıştık artık Nermin.
Bunlar hep size daha çok tarif verebilmek için efendim. Yapımcımın da ben anlıyorum derdini. Daha çok izlensin, daha çok güzel reytingler yapalım diye.
Ben de.
Ee, ben böyle salata işimi <laughs> bir saat karıştırayım.
Sanırsam tavuğunu koymadım.
Her şeyi minik minik doğrayacağım. Tabii tavuğunu burada karıştıracağım hepsini. Şimdi dereotunu da alayım. Birazcık üstüne bırakacağım dereotumu.
Eh, şu finale.
Hı. Ama içine de koyacağım birazcığını. Hı.
Koku.
Şöyle. O da yeter bana. Çok domates sulandıracak.
Yeter mi?
Bunu da şimdi rendeleyeceğiz.
Rendeli veririz.
Hı.
Şuraya bak, tek tahtaya sıkışıp ikimiz <laughs> doğru yetiştiremeyeceğiz diye.
Vallahi Serpil'cim sus sus. Ah.
Dur geliyorum. Geliyorum Nermin. Slow motion çalışacağım.
Şimdi ağır çekim yapıyoruz efendim. O ağır çekimler nasıl oluyor biliyor musunuz? Şöyle bak. Bak. Sarımsak rendeliyoruz. <laughs> Çünkü daha olsun. Ben şu masada oturur yarım saat konuşurum izleyicilerimle. Bazen dertleşmeye de ihtiyacımız var.
Ay değil mi?
Hep yemek yemek olmaz. Ben Güzün abla da olabilirim. Gerçekten çok güzel polyanacı da yap- polyanacılık da yapabilirim.
Olurmuşsun he. Yok sen bence sohbeti seviyorsun çünkü.
Severim.
Vallahi bak.
Anlatırım.
Ben de tekken çok sıkılıyorum Nermin.
Öyle mi?
Darlanıyorum ne yapayım. Biliyorsun bir kere seni aramıştım ya.
Öyle mi?
Yok.
Evet. <laughs> Evet. Serpil'in de böyle bazen hey heyleri var. Arar. Ben diyorum ki Serpil git Allah aşkına başka şeylere yor kendi kafanı falan. Üzüldüğüne değmez falan diyorum. Sonra diyor ki doğru söylüyorsun Nermin, rahatladım şu an diyor. Serpil bunun yarısını alacak mısın?
Alayım alayım çok. Tavuk salata gibi tavuk olacak.
Öyle mi?
Alayım değil mi? Almayayım. Alayım alayım. Alayım Nermin.
<laughs> Kendi soruyor, kendi cevap veriyor. Al Serpil. Alabilirsin. Yarısını alabilirsin. Tavuk tavuk çorbası yap.
Sen bir kalası geldi.
Ama çok alma bence. Şey malzememiz çok fazla ya.
Tamam bak şuradan şöyle aldım.
Tamam, onunla tavuk suyuna çorba yaparız.
Kontrollü.
Vakit var ya, tavuk suyuna çorba yapayım ben onunla hemen. Hemen bana hazırlasın malzemeleri.
Evet, dur.
<laughs> Ay hiç sevmez.
Bakayım şey.
Kızcağız da haklı ya. Aman. Dur şunu da yapayım ondan sonra. Vakit kalırsa. Zaten bir şey yok onda.
Ben şu.
Un.
Yo yo bunda bir şey, bir sıkıntı yok. Ben sana bir de havuç rendelerim mis.
Aynen.
Kış çorbası gibi vallahi yapılır.
Ediyle büdü gibiyiz vallahi. Doğru söylüyorsun Yüksel. Şimdi e, bu güzel karışımı tavuğumuza güzelce yediriyoruz. Yani sadece üstüne döktük olmaz. Böyle harmanlıya harmanlıya.
Şu ayaklı tası getireyim.
E, sosunun mutlaka tavukla buluşması gerekiyor. Sosunda ne vardı? Mayonez vardı, yoğurt vardı, karabiberimiz ve tuzumuz vardı. Sonrasında kapya biberimizi, salatalığımızı, domatesimizi, e, dereotumuzu ve mısır taneleri ekleyerek taşlandırdık. Bakın şu an gerçekten e, he bir de turşu var.
Kayıp dedenin ruhuna.
Turşunun buradaki ayarını unutmamamız lazım.
Kayıp dedenin ruhuna salata kabı yok.
Turşuyla birlikte de taşlandırdık. Ben bu şekilde hazırlanan, genelde makarna salatası olarak da hazırladığımız bir lezzet. İçerisinde makarna varsa mutlaka bırakıverin, çok lezzetli oluyor. Ama bu şekilde de tam diyet, yani mayonezi çıkartın içerisinden, tam diyet salatası oluyor. Serpil ne oldu, iyi misin?
Kayıp dedenin ruhuna salata kabı yok.
Ha, ses, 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 sesin gelmedi, birden korktum.
Şey.
Kesin şu camdan bana bakacak, ödüm patlıyor.
Kayıp dedenin ruhuna galiba salata kabım yok.
Olsun, başka salata kabı getir.
Estağfurullah.
Kayıp dedenin ruhuna oku Fatiha.
Okuyorum Nermin. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Ümmü ablayı özledim ha.
Evet.
Buradan selam olsun Ümmü abla.
Yok, bu sefer kayıp dede de yardım etmedi.
<laughs> Kayıp dedeyi bulamadın mı?
Nermin.
He.
Al komşu. Bunu kullan.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ ol.
Komşu bir de limon versene. Hiç çalışasım yok.
Çi- çiçeklerimi zedeleyeceksin.
Suladım ben onları be.
Ya maşallah çiçeklerim biliyor musunuz?
Çiçek açmadılar değil mi kız?
yüz elli bölümdür aşağı yukarı bizimle.
<laughs>
Ee, bakın hiç maşallah.
Çiçek açmadılar, küstüler onlar. Ben bir ara sıra onları azarlıyorum sabahları.
Ama güneş görmüyor ki, nereye açsın?
Yavrum benim kız.
Nereye açsın? Burada stüdyo ışıklarında ben gözlerim görmüyor.
Salata kabı yok.
Onlar nasıl açsın?
Salata kabı yok.
Tamam Ser, Serpil rahmetli dedem gibi bir şey taktın mı?
O ayaklı olan.
Salata kabım yok, <laughs> salata kabım yok.
Ona odaklanıp gittim.
Tut aşkım.
Gel.
Salata kabım yok. Birim.
Burada işte.
Kız nerede? Bismillah.
Bak altta okudum, üfledim, buldum. Bak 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 altta.
<laughs>
Can.
Bir saattir şunu arıyor efendim.
Tövbe yarabbim.
Bir saattir şunu arıyor bak. Bak.
He vallahi onu aradım yeminle.
Şunu arıyor. Bir saattir şunu arıyor ha.
Ama okudum bak buldum, gördün mü? Orada bulamayınca burada buldum.
Neyse buradayım inşallah şükür kırılmamış. O benim de, ben evden getirmiştim. Bir aldığını geri vermiyorsun.
Yüksel Bey <laughs> bütün aldıklarımızı vermiyoruz.
Evden getirdiklerimi hiç unutmam.
Hepsi benim. Benim o.
Burası kimin?
Tamam da yani buradakileri dışarıdan aldığım için evde ihtiyaç olmuyor.
Hı.
Ama bazen arıyorum bulamıyorum.
Beş oda bir salon mutfağım var Nermin.
<laughs> Şöyle bakın. Ay çok güzel oldu. Şimdi ben bunu süsleyeceğim. Safiye yalasana bakayım, beğendireceğim tuzunu tadını. Olmuş mu?
Ben sana bir şey söyleyeyim, tuzu da çok güzel olmuş.
Süper, tamam.
Vallahi eline sağlık.
Şöyle bakın.
Mis gibi.
Şöyle. Ya şimdi bu lezzetleri hazırlamak gerçekten şöyle söyleyeyim.
Ben de
Çok dakikalarınızı alacak bir şey değil ama sevgiyle böyle gerçekten isteyerek hazırladığınızda daha da çabuk hazırlanıyor. Şimdi ben burada bir saatte yani altmış dakika içerisinde dört çeşit tarif yapıyoruz Serpil'le.
beş beş.
beş çeşit bazen.
Hı.
Koştura koştura çalışıyoruz ve gerçekten dönüp baktığınızda hepsi dört dörtlük bir şekilde çıkıyor. Niye biliyor musunuz?
Allah'ımıza bir şükür.
Bunlar tamamen sevginin eseri. Yani ekibi seviyoruz, çalışmayı seviyoruz, çalışma arkadaşlarımızı seviyoruz. Buraya geldiğimizde eğleniyoruz efendim. Yani eğlenerek çalışmak var. Bir de gerçekten hiçbir şeyden memnun olmayarak, her şeye söylenerek, homurdanarak çalışmak var. O zaman kaybedersin. Hayata bir sıfır yenik başlarsın. Her şey istediğin gibi olmayabilir. Evet, her şey dört dörtlük de olmayabilir ama yani sen o andan keyif almaya bakacaksın. Çok şükür bak hiçbir şeyimiz yok. Salatamız hazır. Elhamdülillah yayın bitecek.
<laughs> Salatamız hazır.
Salata hazır. Ee, daha daha nasılsınız yani? Olsun şükür.
Olsun. Har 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 çalıştık. Şimdi toplayacağız meyvelerini.
Çalıştık, yorulduk.
Geliyor.
Geliyoruz geliyoruz Allah'ın izniyle. Çok lezzetli bir soslu tavuk salatası hazırladık. İçerisinde e, bütün sebzeleriyle birlikte sağlıklı ne varsa girdi efendim. Sadece mayonez hariç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.